Merhabalar, ben İlayda Nisa Kaya, İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi 1. sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar, ben Ertuğrul Karabulut, İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 1 öğrencisiyim. Bugün sizlere telomeraz ölümsüzlüğün sırrı mı sunumumuzu sunacağız. Bu metinde yaşlanmanın nedenleri üzerine yapılan çalışmalardan bahsediliyor. Yaşlanmanın temel sebeplerinden birinin telomer adı verilen kromozom uçlarındaki DNA dizilerinin kısalması olduğu keşfedilmiştir. Bu kısalma, hücre bölünmeleri sırasında telomerin kaybının sonucu olarak ortaya çıkmaktadır. Ancak telomeraz adlı bir enzim sayesinde telomerler tekrar sentezlenebilir ve hücre bölünmeleri sırasında stabil kalabilirler. Ancak bu enzim somatik hücrelerde az miktarda bulunur. Bu da yaşlanma sürecinin devam etmesine ve sonunda ölüme yol açar. Bu metinde telomer ve telomerazın işlevlerinden detaylıca bahsedildikten sonra hücresel yaşlanma süreci ve ölümsüzlük arayışı ele alınıyor.
Öncelikle telomerlerin ne olduğunu anlayalım. Telomerler hücrelerimizin kromozomlarının uç bölgelerinde bulunan özel DNA dizileridir. Hücreler bölündükçe telomerler giderek kısalır ve bu da hücrenin yaşlanmasına neden olur. Ancak işte burada devreye telomeraz adlı bir enzim girer. Telomeraz telomerleri yeniden uzatarak hücrenin yaşlanmasını engeller. Bu konu üzerinde yapılan çalışmalar telomerazın aktivitesinin yaşa ve dokuya göre değiştiğini gösteriyor. Yeni doğanlarda yoğun bir telomeraz aktivitesi gözlenirken yaşlarda bu aktivite azalıyor. Bu da yaşlanma sürecinin nasıl ilerlediğini anlamamıza yardımcı oluyor. Hücresel yaşlanma dendiğinde akla gelen bir diğer konu ise Hayflick limiti. Bu limit belli bir noktaya ulaştığında hücrelerin kalıcı bir hücre döngüsüne girebileceği bir noktayı ifade eder. Yaşlanmasını hızlandırır. Öte yandan telomerazın rolü olduk sadece yaşlanma ile sınırlı değil tabii ki. Kanser hücrelerinde telomeraz sayesinde telomerler korunarak hücrenin ölümsüz hale gelmesi neden oluyor neredeyse. Ancak bu durum aşırı hücre bölünmesi ve vücuda zarar verme riski taşıyor. Bu bilgiler ışığında hücresel düzeyde yaşamın ardındaki mekanizmaları daha iyi anlamış oluyoruz. Telomerlerin kısalması ve telomerazın rolü, yaşlanma sürecinin nasıl işlendiğini anlamamıza katkı sağlar. Araştırmalar bu mekanizmaların anlaşılmasıyla hücresel yaşlanmanın yavaşlatılması veya durdurulması, hatta belki ölümsüzlüğe doğru giden yolda önemli adımların atılmasını sağlayabilir. Bu bilgileri sizlerle paylaşmaktan memnuniyet duyduk. Teşekkür ederim.